Voila. Hoş geldin sevgilim.
Ne haber?
Gördüğün gibi erken geldim, sana sofralar hazırladım.
Teşekkür ederim.
Senin canın mı sıkkın?
Ajansa uğradım çekimden sonra. Paris konusu konuşuldu da yine.
Ben de seninle bunu konuşmak istiyordum özellikle. Bu konuda çok düşündüm. Bir an önce evlenmek için böyle bir fedakarlık istememeye karar verdim senden. Evet, bunun altında kalırım çünkü. Sonra mutsuz olur, beni suçlarsın. Paris'e gitmen konusunda kesinlikle ısrar ediyorum. O işi kabul et.
Diyorsun.
Hı hı, evet. Bir yıl bir şey değil. Arada sen gelirsin, ben sana gelirim. Yemin ediyorum pişman olmamak için kabul et. Çünkü sen bu işi çok istiyorsun.
Paris'teki ajans benden vazgeçmiş Behlül.
Aa.
Ya. O kadar ısrarla beni isteyen, yana yakıla her gün arayan ajans birdenbire vazgeçmiş. Neden acaba?
Hiçbir fikrim yok. Neden? Gerçekten bilmiyorum. Neden vazgeçmişler?
Sen istemediğin için olabilir mi acaba?
<laughs> Saçmalıyorsun Elif.
Aradaki ajans holdingin bütün reklam stratejisini yürüten ajans. En büyük müşterisi Ziyagil Holding.
Sen ne demeye çalışıyorsun?
Arkadaşlarıma senin Paris'e gitmemi istemediğini söylediğimde isterse hemen engel olur. Sen bu işi unut demişlerdi. Bugün de Uğur öyle bir şey ima etti. Gerçekten sen mi engel oldun Behlül? Lütfen doğruyu söyle.
Biraz önce o iş için neler söyledim ben sana?
O da enteresan zaten. Birdenbire niye fikrini değiştirdin onu da anlamış değilim.
Nasıl istersen öyle düşün o zaman Elif.
Ben zaten sana gitmeyeceğimi söylemiştim. Hemen evlenelim de demiştim. Niye böyle bir şey yaptın ki?
Ben bir şey yapmadım. Neden bahsettiğini anlamıyorum. Ama sırf böyle söylediğin için, sırf bunu ispat etmek için hemen evlenmeyeceğim seninle.
Uzatma. Öylesine sordum işte.
Bırak. Ben ne düşünüyorum, sen ne söylüyorsun?
Behlül! Behlül!